Allah'tan af dile, çünkü Allah gafurdur, rahimdir. Affı, merhameti boldur. Ve kendi öz canlarına hıyanet edenleri savunma. Çünkü Allah hainlikte ve günahkarlıkta çok aşırı olanları asla sevmez. İnsanlardan gizlemeye çalışırlar da Allah'tan gizlemeyi düşünmezler. Halbuki onlar Allah'ın razı olmayacağı tezviratı planlarken O hep onların yanındaydı. Zaten Allah onların yaptıkları ve yapacakları her şeyi ilim ve kudretiyle ihata etmiştir. Haydi diyelim, siz bu dünya hayatı bakımından onları savundunuz. Peki yarın kıyamet günü kim Allah'a karşı onları savunacak yahut kim onların vekili olacak? Kim kötülük eder veya günah işleyerek nefsine zulmeder de sonra Allah'tan af dilerse Allah'ı gafur ve rahim bulur. Kim günah kazanırsa onu sırf kendi aleyhine kazanır. Allah her işi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Kim bir hata veya büyük günah işler sonra onu masum olan birinin üstüne atarsa bir iftira ve pek kesin bir vebal yüklenmiş olur. Eğer senin üzerinde Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı onlardan bir zümre seni bile hükümde şaşırtmaya yeltenmişlerdi. Fakat onlar yalnız kendi kendilerini şaşırtırlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Nasıl zarar verebilirler ki? Allah sana kitap ve hikmeti indirmekte ve sana bilmediklerini öğretmektedir. Gerçekten Allah'ın senin üzerindeki lütfu pek büyüktür.